Herkese merhaba. Bugün sizle beraber geometrinin ilacı doğrunun analitiği konusundayız arkadaşlar. Test dörtteyiz. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda iki x artı y eksi iki eşittir sıfır doğrusunun grafiği soruluyor arkadaşlar. Şimdi grafik soruluyorsa ne yapacağız? Hem x'e hem de y'ye sıfır vererek bize verilen denklemin grafiğini bulacağız. İlk olarak x'e sıfır verelim arkadaşlar. iki çarpı sıfırdan burası sıfır yaptı. Eksi ikiyi de karşıya atarsam y iki çıktı. O zaman bu noktaya a dersek x sıfır için y iki. Yani buradan neyi anlıyorum arkadaşlar? Ben bu doğrunun y eksenini kestiği noktanın sıfıra iki olduğunu anlıyorum. Bakın bu B şıkkında var. Dikkat ederseniz C'de var. Diğerlerinin hiçbirinde yok. Şimdi bir de bize verilen denklemde arkadaşlar y'ye sıfır verelim. Y gördüğümüz yere ne yapacağız? sıfır yazacağız. Yazdık. Buradan iki x eksi ikiyi karşıya attım. iki. iki x eşittir ikiden x ne gelir arkadaşlar? bir. Bu noktaya da B dersem y sıfır için x bir oldu. Bakın bu nokta B şıkkında var. Y eksenini bir noktasında kesiyor. Bakın X, y eksenini de iki noktasında kesiyor. Doğru cevabımız ne olur arkadaşlar? B şıkkı. İkinci sorudayız arkadaşlar. dört tane denklem verilmiş. Hangilerinin x eksenini aynı noktada kestiği soruluyor. Şimdi arkadaşlar x eksenini kestiği noktaları bulmak için her bir denklemde y gördüğümüz yere sıfır yazacağız. Şimdi burada y gördüğüm yere sıfır yazarsam iki x eksi sıfır artı altı eşit sıfır olur. Artı altıyı karşıya atarsam iki x eksi altı, x de buradan kaç çıkar arkadaşlar? Eksi üç. X eksenini kestiği noktayı bulmuş olduk. Şimdi hemen iki numaraya gidiyoruz. üç x artı iki y eksi altı eşittir sıfır. Y gördüğüm yere sıfır yazdım. Bakın burası ne olur? sıfır olur. üç x eksi altı eşittir sıfır. Eksi altıyı karşıya attım. üç x, üç x eşittir altı. X de buradan kaç çıktı arkadaşlar? iki. üç numaradayız. X artı iki y eksi üç eşittir sıfır. Y gördüğüm yere sıfır yazarsam burası sıfır olur. X eksi üç eşittir sıfır. X kaç çıkar? üç çıkar arkadaşlar. Son dört numaradayız arkadaşlar. Yine burada da y gördüğüm yere kaç yazacağım? sıfır yazacağım. X eksi iki sıfır olur. X eşittir iki çıkar. Hangi ikisi aynıdır diye bakacak olursak bakın arkadaşlar iki ve dört. Doğru cevabımız D şıkkı olur arkadaşlar.
Üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü soruda bize iki tane denklem verilmiş. Bu denklemlerin y eksenini aynı noktada kestiği söyleniyor arkadaşlar. Bu durumda a'yı sormuş. Y eksenini aynı noktada kesmesi bu ne anlama gelir? Demek ki her bir denklemde x gördüğümüz yere sıfır yazarsak o doğrunun y eksenini kestiği noktayı buluruz. Bulalım. X'e sıfır verdik. Buradan ne gelir arkadaşlar? sıfır eksi iki y artı bir eşittir sıfır olur. Ee, burada eksi iki y'yi yalnız bırakırız arkadaşlar. Karşıya atalım. A artı bir eşittir iki y oldu. Her iki tarafı da ikiye bölelim arkadaşlar. Y de buradan ne çıktı? A artı bir bölü iki çıktı. Şimdi aynı şeyi ikinci denklemde yapacağız. üç x artı y artı a eşittir sıfır dedik. X gördüğüm yere sıfır yazacağım arkadaşlar. üç çarpı sıfır y artı a eşittir sıfır. Burada bir şey kalmadı. Y yalnız bırakırsam a'yı karşıya atarım arkadaşlar. Y eşittir eksi a. Şimdi ilk bulduğumuz y ilk denklemin y eksenini kestiği nokta. İkinci denklemde bulduğumuz y de ikinci denklemin y eksenini kestiği nokta. Bize ne demişti? Y eksenini aynı noktada kesiyorlar demişti. Demek ki buradaki bulduğumuz y değerleri birbirine eşit. Paydaya bir deyip hemen çapraz çarpım yaparsak a artı bir eşittir eksi iki a olur. A'yı karşıya attık arkadaşlar. Eksi iki a eksi a oldu. Buradan ne buluruz? Eksi üç a. Şimdi ne bulduk arkadaşlar? Eksi üç a eşittir bir bulduk. Her iki tarafı eksi üçe bölersek a ne olur? bir bölü eksi üç olur arkadaşlar. Doğru cevabımız A şıkkı. Dik koordinat düzleminde üç x artı iki y eksi on iki eşittir sıfır doğrusu ile eksenler arasında kalan bölgenin alanı soruluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak denklemin grafiğini çizeceğiz. Sonra eksenler arasında kalan bölgenin alanını bulacağız. Şimdi ilk olarak ne yapacağız? X gördüğümüz yere sıfır yazalım ki y eksenini kestiği noktayı bulalım. Bakın burası sıfır olur. iki y eksi on ikiyi karşı atarsak on iki olur. Y de buradan kaç çıkar? altı çıkar arkadaşlar. sıfır altı noktası. Şimdi aynı doğru için ne yapacağız? Bir de y eksenini pardon x eksenini kestiği noktayı bulacağız. Burada da y'ye sıfır vereceğiz arkadaşlar. Burası ne oldu? üç x eksi on iki eşittir sıfır. Eksi on ikiyi karşıya atarsam artı on iki olur. üç x on iki ise x dörttür. Dolayısıyla buradan gelen de dörde sıfır noktası. Şimdi arkadaşlar verilen doğrunun grafiğini çizeceğiz. X eksenini dörde sıfır, y eksenini sıfıra altı şu şekilde çizersek denklemimizi buradaki üçgenin alanı soruluyor bize.
Şimdi buradaki üçgenin alanı bulmak için arkadaşlar buranın dört, buranın da altı birim olduğunu biliyorum. Ne yapacağım? Dik kenarların çarpımının yarısını alacağım. dört kere altı yirmi dört bölü ikiden on iki olur. Doğru cevap D şıkkı. Beşinci sorudayız. Dik koordinat düzleminde x artı iki eksi altı eşittir sıfır doğrusunun eksenler arasında kalan parçasının uzunluğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi eksenler arasındaki parçanın uzunluğunu bulmak için bize verilen denklemin grafiğini çizeceğiz. Hemen x'e sıfır verdim. sıfır artı iki y eksi altı eşittir sıfırdan iki y eşittir altı olur. Buradan da y üç çıkar arkadaşlar. Şimdi yine aynı denklemin bu sefer y gördüğüm yere sıfır yazacağım. iki çarpı sıfır eksi altı eşittir sıfırdan bakın burası sıfır yaptı. X eksi altı eşittir sıfırdan x altı çıktı. Şimdi arkadaşlar grafiğimizi çizeceğiz. Y eksenini üç noktasında, x eksenini de altı noktasında kesiyor. Şimdi benden istediği eksenler arasında kalan parçasının uzunluğu dedi. Bakın şu şekilde taradığım kısım. E, şimdi bu parçanın uzunluğunu bulacağız bakın sizden. O aslında üçgenin hipotenüs uzunluğu. Dikkat ettiyseniz. Ne yapacağım? Dik kenarları üç ve altı olan üçgenin hipotenüs uzunluğunu bulmak istiyorsak ne yapmamız lazım? Hipotenüs uzunluğuna A diyelim. Pisagor yapacağız. A kare üçün karesi artı altının karesi. A buradan ne çıkar arkadaşlar? dokuz artı otuz altının karekökü yani kök kırk beş. Kök kırk beş tabi nasıl çıkar? Dışarı nasıl çıkar? dokuz çarpı beş dersek üç kök beş olarak buluruz. Doğru cevabımız B şıkkı. Altıncı soruda arkadaşlar. Altıncı soruda burada bir fenerimiz var. Fenerin iki ışının doğrultularının denklemi verilmiş. Bir tanesi dört x eksi beş y artı yirmi beş eşittir sıfır ile x eksi altı y artı on iki eşittir sıfır denklemleriymiş bunlar. Bakın şuradaki dikey doğrultuyu da y ekseni olarak vermiş. Ve bizden istenen y ekseni üzerinde aydınlattığı kısmın uzunluğu. Yani bakın şurası oluyor. Şimdi e, doğal olarak ne yapacağız arkadaşlar? Bu doğruların, her bir doğrunun y eksenini kestiği noktaları bulmamız lazım. Y eksenini kestiği noktaları bulmanın yolu x'e ne yapacağız? Denklemde sıfır değerini vereceğiz arkadaşlar. Hemen verelim. Şimdi bakın burada x'e sıfır verirsek ne olur? Burada sıfır gelir. Ne kaldı bende? Eksi beş y artı yirmi beş eşittir sıfır. Eksi beş y'yi karşıya atarsam beş y olur. Buradan da her tarafı beşe bölersek y beş çıkar. Şimdi bakın şu şekilde göstermeye çalışayım arkadaşlar.
İlk doğrumuzun y eksenini kestiği nokta neymiş? beşmiş. Şimdi ikinci denklemimize geçiyoruz. X eksi altı y artı on iki eşittir sıfır. Yine burada da x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. Eksi altı y artı on iki eşittir sıfırdan eksi altı y'yi karşıya atarsam altı y olur. Her iki tarafı altıya bölersem de y kaç olur arkadaşlar? iki olur. Bakın diğer doğrunun y eksenini kestiği noktada iki. Şimdi bizden istenen arkadaşlar y ekseni üzerinde aydınlattığı kısmın uzunluğu, yani bakın şurasıydı. Yani burada bakacak olursak beş ile iki arasındaki mesafe kadar bir bölgeyi aydınlatıyor. Bakın şurayı. E bu da ne olur arkadaşlar? beş eksi ikiden üç birim uzunluğunda olur. Doğru cevabımız B şıkkı olur. yedinci sorudayız arkadaşlar. yedinci soruda üç x artı dört y eksi dokuz eşittir sıfır doğrusu ile beş x eksi üç y artı on eşittir sıfır doğrusunun x ekseni kestikleri nokta arasındaki uzaklık soruyor. Şimdi her ikisinin de x eksenini kestiği noktaları bulalım. İlk denklemimiz üç x artı dört y eksi dokuz eşittir sıfır. X eksenini kestiği noktayı bulmak için y değerine ne yazacağız arkadaşlar? sıfır yazacağız. sıfır yazarsak bundan kurtulurum. üç x eksi dokuz eşittir sıfır olur. Eksi dokuzu karşıya attım. üç x dokuz. X de buradan kaç gelir? üç. Şimdi aynı şeyi diğer denklem için de yapacağız arkadaşlar. Ne yapacağım? Yine y gördüğüm yere sıfır yazacağım. Buradan kurtuldum. beş x artı on eşittir sıfır. beş x eşittir onu karşıya atarsam eksi on. Her tarafı beşe bölersem de eksi iki çıkar. Şimdi arkadaşlar bu doğruların bir tanesinin x eksenini kestiği noktanın kaç olduğunu bulduk? üç. Diğerinin x eksenini kestiği noktanın kaç olduğunu bulduk? Eksi iki. E bize sorulan bunlar arasındaki uzaklık, yani şu mesafeden bahsediyor. Buradaki mesafe kaç birimdir? beş birimdir. Doğru cevabımız E şıkkı olur. sekizinci sorudayız arkadaşlar. sekizinci soruda yedi x eksi üç y artı altı eşittir sıfır doğrusunun y eksenini kestiği noktanın y eşittir eksi beş doğrusuna en kısa uzaklığı soruluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bize verilen denklemde yedi x eksi üç y artı altı eşittir sıfır doğrusunun y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e ne yapacağız arkadaşlar? sıfır vereceğiz. Bundan kurtulacağız. Eksi üç y artı altı eşittir sıfır. Eksi üç y'yi karşıya atarsam üç y. Her tarafı üçe böldüm. Y kaç çıktı? iki. Şimdi arkadaşlar bu doğrumuzun y eksenini kestiği nokta sıfıra iki noktasıymış. Yani burası.
Şimdi bu noktanın y eşittir eksi beş doğrusuna olan uzaklığından bahsediyor. Bakın y eşittir eksi beş doğrusu y eksenini dik kesen, hangi noktada dik kesen? Eksi beş noktasında dik kesen doğrudur. Ve biz ne istiyoruz arkadaşlar? Şuranın eksi beş olduğunu yazalım. Bu doğrunun noktanın sıfıra iki noktasının y eşittir eksi beşe uzaklığının en kısa uzaklığını soruyor. E tabii ki o en kısa uzaklık bu şekilde gösterdiğimiz ne olur? Uzaklık olur. E şimdi bunu bulmak kolay. Neden? Çünkü arkadaşlar şurası iki birim. E buranın da beş birim olduğunu biliyoruz. Toplamda yedi birim olur. Doğru cevap A şıkkı olur. Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Dokuzuncu soruda iki tane doğru verilmiş. Arkadaşlar aralarında kalan sarıyla taranmış bölgenin alanı isteniyor bizden. Şimdi ne yapacağız? Her bir doğrunun eksenleri kestiği noktayı bulacağız. X artı y eksi iki eşittir sıfır denkleminde ilk olarak x'e sıfır verirsek sıfır artı y eksi iki eşittir sıfırdan y kaç çıkar? iki. Bakın arkadaşlar şurada göstereceğiz. X eksenini pardon y eksenini kestiği nokta iki. Şimdi aynı şekilde ne yapacağız? Aynı denklemde bu sefer arkadaşlar y'ye sıfır vereceğiz. Y'ye sıfır değerini verirsek x artı sıfır eksi iki eşittir sıfırdan eksi ikiyi karşıya atarım. X iki çıkar. X eksenini kestiği nokta da iki çıktı arkadaşlar. Şimdi diğer denkleme geçiyoruz. X artı iki y eksi altı eşittir sıfırdan y gördüğüm yere sıfır yazdım. Ne yapar? iki çarpı sıfır eksi altı eşittir sıfırdan bundan kurtuldum. X eksi altıda eksi altıyı karşıya atarsam x altı çıkar. Demek ki x eksenini kestiği nokta altı birim. Şimdi arkadaşlar aynı denklemde ne yapacağız? X artı iki y eksi altı eşittir sıfır denkleminde x gördüğümüz yere sıfır yazacağız. iki y eksi altı eşittir sıfırdan eksi altıyı karşıya atarsam iki y eşittir altı. Buradan da y kaç çıkar? üç. Demek ki y eksenini kestiği noktada üçmüş. Şimdi ben taralı bölgeyi istiyorsam büyük üçgenin alanından, yani bakın şuradaki büyük üçgenin alanından şuradaki küçük üçgenin alanını çıkaracağım. Şimdi büyük üçgenin alanı dik üçgenle ne yapıyorduk alanda? Dik kenarların çarpımının yarısı. Bakın burada arkadaşlar dik kenarımız ne kadar? üç birim. Burada ne kadar? altı birim. Bunların çarpımının yarısı üç çarpı altı bölü iki yapar. Burada şu küçük üçgenin alanını çıkaracağız. Bakın şuradaki. O da dik kenarlarının çarpımının yarısı, yani iki çarpı iki bölü iki. Bu bana taralı alanı verecek. üç çarpı altı bölü iki ne yapar arkadaşlar? dokuz. iki çarpı iki dört bölü ikiden iki. dokuz eksi iki yedi. Doğru cevabımız D şıkkı.
onuncu soruda arkadaşlar. onuncu soruda üç x artı dört y eksi altmış eşittir sıfır denklemi verilmiş. Hipotenüse ait O B uzunluğunun değeri soruluyor arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bu doğruda x eksenini ve y eksenini kestiği noktaları bulalım arkadaşlar sizle beraber. İlk olarak x'e sıfır verelim. X'e sıfır verirsek burada ne kalır? sıfır artı dört y eksi altmış eşittir sıfırdan dört y altmış olur. Y de buradan kaç çıkar? Her iki tarafı dörde bölersek on beş. Şimdi aynı şekilde y'ye sıfır vereceğiz arkadaşlar. Y'ye sıfır verirsek de bu durumda üç x artı sıfır eksi altmış eşittir sıfır oldu. Eksi altmışı karşıya atarsak üç x eşittir altmış oldu. Her iki tarafı üçe bölersem arkadaşlar x eşittir yirmi oldu. Şimdi x eksenini kestiği nokta yirmi, y eksenini kestiği nokta on beş. Ben hipotenüs uzunluğunu arıyorum. Burada arkadaşlar tabii ki Pisagor yapma hakkınız var. Fakat üç, dört, beş üçgenini hemen göz önüne getirin. Bakın yirmi dördün beş katı on beş, üçün beş katı bu durumda Pisagor'da beşin beş katı olacak. Yani yirmi beş. Şimdi arkadaşlar O B uzunluğunu arıyoruz. Dikkat edin. Şimdi ben bu üçgenin alanını bulmak için dik kenarlarının çarpımının yarısı diyebilirim. Fakat aynı şekilde ben bu üçgenin alanını taban ve bu tabana ait yüksekliğin çarpımı olarak da söyleyebilirim. O halde ben alan C O A üçgeni için dik kenarlarının çarpımının yarısı olarak da ifade edebilirim. Veya hipotenüs, bakın hipotenüs dediğimiz kim oluyor burada? A C uzunluğu yani yirmi beş birim çarpı ona ait yükseklik O B yani yirmi beş çarpı O B uzunluğu bölü iki de diyebilirim. Buradan ikiler gider. Sol taraf ne olur arkadaşlar? on beş çarpı yirmi. Her iki tarafı yirmi beşe bölersem O B yalnız kalır. Sadeleştirme işlemlerini yapayım. beşe bölün dört, beşe bölün beş, beşe bölün bir, beşe bölün üç. Ne kaldı? üç çarpı dört kaldı arkadaşlar. O durumda O B uzunluğu neye eşit olur? on ikiye. Doğru cevap C şıkkı. on birinci sorudayız arkadaşlar. on birinci soruda x artı iki y artı dört eşittir sıfır doğrusuyla x artı y eksi iki eşittir sıfır doğrusu verilmiş. Bizden istenen buradaki A B C üçgeninin alanı arkadaşlar. Şimdi A B C üçgeninin alanını bulmak için B C tabanı ve bu tabana ait yükseklik olan A O'yu bulmam lazım.
O halde eksenleri kestiği nokta devreye girecek. İlk olarak ne yapalım arkadaşlar? Bakın burada x'e sıfır verelim. Ne kalır buradan? Dikkat edin. Eksi iki y artı dört eşittir sıfır. Eksi iki y'yi karşıya at iki y. Her tarafı ikiye böl y iki. Demek ki bu doğrumuzun y eksenini kestiği nokta ikiymiş. Geldik aynı doğru için bu sefer y'ye sıfır vereceğiz arkadaşlar. Y'ye sıfır verelim. X, bakın bundan kurtulmuş olursunuz. X artı dört eşittir sıfır olur. dördü karşıya atarsanız da x eşittir eksi dört olur. O halde x eksenini kestiği noktada eksi dört. Şimdi bakın bu doğru için y eksenini kestiği noktayı bulmaya gerek yok. Bakın zaten bulduk. Bizim kime ihtiyacımız var? X eksenini kestiği noktaya. O yüzden y'ye sıfır verdik. Bundan kurtulduk. X eksi iki eşittir sıfırdan x ne geldi? iki. Dolayısıyla x eksenini kestiği noktada iki oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tabanımız belli. Bakın B C uzunluğu ve o tabana ait yüksekliğimiz de belli. Dolayısıyla bizden istenen alan A B C için taban uzunluğu olan altı birim çarpı o tabana ait yükseklik olan iki bölü iki diyeceğiz. İkilerden kurtulduk. Cevap ne çıkar arkadaşlar? altı çıkar. Doğru cevabımız D şıkkıdır. on ikinci sorudayız arkadaşlar. Bu testin son sorusu oluyor. Bize şekilde bir kırık cam parçası verilmiş arkadaşlar. Buradaki O C'nin x eksenini, A O'nun da y eksenini temsil ettiği söyleniyor. Şimdi arkadaşlar A sıfıra iki, B dörde altı, C de ona sıfır verilmiş ve cam parçasının koordinat düzleminde ayırdığı alanın değeri soruluyor arkadaşlar. Şimdi biz şuraya koordinat düzlemini çizelim. A B şu şekilde olsun. B C de şu şekilde olsun. O köşesi de burada bakın. Şimdi şeklimizi neye tamamlayacağız arkadaşlar? Dikdörtgene tamamlayacağız. Sizin de tahmin edeceğiniz gibi arkadaşlar buradaki bu dikdörtgenin alanından kimi çıkaracağız? Şuradaki dik üçgenle buradaki dik üçgeni ne yapacağız? Çıkaracağız arkadaşlar. Şimdi değerleri bir yazalım önce. A sıfıra iki ise bakın şu parça iki birim olacak. C ona sıfır ise şu uzunluğumuz on birim olacak. Burada şeye dikkat edin. B apsis dört, ordinat altı. Bakın B'nin ordinatı altı olması demek. Şu değerin uzunluğun altı olması demek. Hatta buraya isterseniz bir isim de verelim. Şuraya D diyelim. Şuraya da E diyelim. O E altı ise A E kaç olur arkadaşlar? altı eksi ikiden dört birim. Şimdi B'nin apsisinin dört olduğunu söylemiştik. Demek ki E B uzunluğu dört birim olur arkadaşlar. Onu da bir yazmış olalım buraya.
Şimdi O C uzunluğu ne kadar? Burada altı birim. Eğer E B dört birim olursa B D'ye ne kadar kalır? altı kalır. Onu da yazmış olalım. O E altı ise arkadaşlar D C ile aynı değere sahip olur ki o da altı olur. Şimdi tüm dikdörtgenin alanını bulmak kolay. Neden? Enle boyun çarpımını yapacağız arkadaşlar. Yani altı çarpı on dan neyi çıkaracağız? İlk olarak şuradaki dik üçgenin alanını çıkartalım. Orası ne olur? dört çarpı dört bölü iki artı bir de kim var arkadaşlar burada? Bakın B D C üçgenin alanı var. O da dik kenarlarının çarpımının yarısıdır. altı çarpı altı bölü ikiden değerlerimizi bulalım. altı çarpı on altmış. dört dört on altı bölü ikiden kaç çıkar arkadaşlar? sekiz. altı altı otuz altı bölü ikiden on sekiz gelir. Buradan cevabımız altmış eksi yirmi altı yani otuz dört olur. Doğru cevap A çıkar arkadaşlar. Testimizi bitirdik. Herkese kolay gelsin dilerim. İyi çalışmalar.